Merhaba arkadaşlar, Adalet Bakanlığı tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı. Bu açıklamaya baktığımız zaman 3605 sözleşmeli zabıt katibi uygulama sınav metinleri yayınlanmıştır. Uygulamalı sınavda başarılı sayılabilmeniz için verilen metne sadık kalınıp kalınmadığına, yanlış yazılan kelime sayısı, yazı içerisindeki kelime ve cümle tekrarları ile kelime ve satır atlama nedeniyle metnin anlam bütünlüğünün bozulup bozulmadığına dikkat edilecektir. Bu işlem yapılırken yanlış yazılan kelime sayısının toplam yazılan kelime sayısına oranının %40'dan fazla olması veya 2 ve üzeri satır ya da toplam 14 ve üzeri kelime atlanması halinde yazılan metnin anlam bütünlüğü şartını taşımadığı kabul edilecektir. Bu nedenle metni yazarken mutlaka anlam bütünlüğünü korumanız gerekecektir. Metinlere ulaşmak için ilgili linke tıklamamız yeterli olacaktır. Ben gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak metinlere ulaşabilirsiniz. Umarım hedeflediğiniz sayıları yazarsınız. Bu süreçte de bizler de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya, bilgi vermeye çalışırız. Her şey gönlünüzce olsun. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.